Gani Müjde'nin dükkanına hoş geldiniz. Normalde bugün bir Recep İvedik pijaması aradım. Böyle çizgili çizgili var ya, atadan kalma geleneksel kültür mirasımız, ama bulamadım. Onun yerine şöyle bir pijama almışım. Belki bir gün giyerim diye, üstlük bu da. Bir garip bir şey. Tişörtünü de içine giydim, böyle tuhaf oldu. Onunla çıkayım karşınıza dedim. Çünkü bundan sonra böyle. Biliyorsunuz artık evden çalışılacak madem. Birçok firma bu kararı aldı çünkü dünyada aldılar önce büyük firmalar, Microsoft'lar, Google'lar, Facebook'lar falan filan yavaş yavaş bu Türkiye'ye de sirayet etti. Dolayısıyla artık bundan sonra evden çalışacağız ve pijamayla çalışacağız. Ama yani şimdi yazar için kolay ama ya. Ben yazarım sonuçta, tıkır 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 yazarım evden. Ama dozer operatörü nasıl çalışacak evden yani? Düşün, dozer operatörüsün, diyorlar ki git evinden çalış. Nasıl çalışsın adam? Veya pilotsun. Nasıl çalışacaksın evinden? Ya böyle anons mu yapacak pilot? Sevgili yolcular, ben şu anda evdeyim. Sizi evden uzaktan kumanda ederek havalandıracağım ve indireceğim dese biner misiniz o uçağa? Binmezsiniz tabii ki. O yüzden evden çalışma herkes için çok geçerli değil. Bu arada evde eğitim ortaya atıldı. Çünkü okullar kapatılıyor. Önce Çin'de tatil olmuştu okullar. Ardından İtalya okulları tatil etti. Sonra Amerika tatil etti ve Türkiye'de. İşte Amerika'daki biraz ilginç çünkü orada kızım var. Bu videoyu çektiğim saatlerde de geliyor Türkiye'ye doğru uçakla. Çünkü okulları dedi ki evinize gidin. Bir 10 gün falan biz böyle bir kafamıza göre takılacağız. Sonra duruma bakacağız falan dediler ama medeni de bir şey yaptılar. Yurtları boşaltmanıza gerek yok dediler. Ama birçok okul Amerika'daki Harvard, MIT, Tufts falan bunların içinde bildiklerim, Columbia demişler ki tasınızı tarağınızı toplayın gidin. Yani yurtta da bir şey kalmasın istemiyorum. Okulu kapattım kardeşim ben. Dükkan kapandı, kaput. Öyle deyip göndermiş öğrencileri ve öğrenciler çok kısa bir zamanda o eşyaları nereye koyacaklar? Sonuçta insanlar bir sürü eşyasıyla gitti oraya. Bayağı bir orada sıkıntı çektiler. Türkiye'de de tatil oldu üniversiteler. Şimdi ilkokul ve ortaokul ve liselerde sorun yok aslında. Çünkü zaten bunlar ailelerinin yanında yaşayan çocuklar ama üniversitelerde şöyle bir durum var. Muhtemel bir korona vakasının tüm Türkiye'ye yayılma ihtimali var şimdi. Çünkü görmüşsünüzdür resimlerde. Hepsi otogarlara doluştular veya işte uçaklara falan filan. Nasıl Amerika'dan gelenlerin riski varsa ki evde bir sürü tedbir aldık. İnşallah işe yarar. Yani kızımızı bir odaya kilitleyeceğiz herhalde ve çıkartmayacağız. Hop dur orada, alttan yemekleri atacağız. İnce lahmacunlar. Kapının altından bir tek lahmacun sığıyor. 15 gün vallahi lahmacunla beslenecek. Ama Anadolu'ya gidenler için daha zor çünkü gittikleri memleketlerinde muhtemelen çok daha yaşlı bir popülasyonla karşılaşacaklar. Umarım Türkiye bunu da kazasız belasız atlatır. Evde eğitim de kolay değil yani. Tamam anlatırsın dersi de Sınavı nasıl yapacağım? Herkes kopya çeker. Ne olur koyar şuraya şeyi, kitabı bakın siz şu anda görmüyorsunuz. Ben istesem buraya olduğu gibi kitap, kitap, bilgisayar ekranını doldururum. Sen soruyu sor kardeşim, çık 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 diye hepsini yaparım ve söylerim cevapları. Bu çok kolay bir şey tabii. Bir de dediler ki TRT'den olacak. İyi güzel, TRT'den olsun bence. Materyal de hazır. Tarih dersi mi işte? Diriliş Ertuğrul. Ver coşkuyu gitsin. Biyoloji. Cübbeli Ahmet'in bir sürü videosu vardır. Hani evrim yok kardeşim, ne evrim? Kimse maymundan gelmedi falan filan diye. Biyoloji dersinde de o konuşsun. Ondan alalım bu bilgileri. Beden eğitimi dersi de çok kolay. Toz Koparan diye bir dizi var. Yani oklar atılıyor ya fişik fişik diye. İşte o da beden eğitimi dersi yerine sayılsın. TRT'den eğitim mümkün hakikaten. İşte bak 3 dersi çözdüm. Gerisini de siz çözün kardeşim. Her şeyi benden beklemeyin. Fakat ben öğrenciler bir şekilde hallederler de büyükler evde ne yapacak bir onu merak ediyorum. Hani bu evden çalışmalar falan yaygınlaşırsa, evde tek başına kalmaya başlarsa evin büyükleri ne olacak? Çünkü Türkiye hobisi olmayan insanların ülkesi. Çoğu insanın hobisi yok. Evde vakit geçirmesini bilmiyor. Yani işte erkeklerin tek hobisi işte organlarının yerlerini değiştirmek arada. Şimdi göstermeyeyim burada, ayıp olur. Başka hobi yok. Mesela örnek veriyorum kendimden. Ben günlerce odamdan çıkmak, küçücük bir odada şu anda anlatıyorum size. Bu odadan çıkmadan günlerce yaşayabilirim. Kendime binlerce şey bulurum. Maketler yaparım, şaraplar yaparım, bir şeyler imal ederim, bir şeyleri keserim, biçerim, tamir ederim. Çok fazla benim yapabileceğim şey var. Ama hakikaten insanımızın çoğu yok. Babamdan biliyorum ben. Ya babam evde oturamazdı. Ev ona ait bir şey değildi yani. Yatmadan yatmaya gelirdi. Zamanın büyük bölümünü çalışmadığı zamanlar kahvede geçirirdi. Okey, pişpirik falan filan, bayılırdı kahveye. Annemle de hayat boyu bunun için kavga ettiler. Ama mesela ben de öyle bir alışkanlığım yok. Dışarı çıksam ben ne yapacağımı şaşırıyorum. Ama odamda, kendi odamda, çalışma odamda ve ofisimde o kadar çok yapacak şey buluyorum ki. O yüzden benim için sorun yok ama birçok insan için bu ciddi bir sorun. Bir de erkeklerin evde oturmasının şöyle bir sıkıntısı da var. Nüfus patlar. Diyeceksiniz ki ne var işte, Sayın Cumhurbaşkanı da diyor ki çocuk yapın. Vallahi bunlar 3'te durmaz. 15 tane yaparlar. O yüzden sonra bu sefer de o nüfusla uğraşırız. Bakın yani raflarda kalan tek şey, yani marketler yağmalandı diyoruz ya, ama bir şeyin müşterisi yok aslında. Bakın kimse korunmayacak da. Dolayısıyla eğer başımıza bu gelirse Allah muhafaza yani. Nüfus patlaması olur. Aman ha, dikkat edelim. Bir de insan korkuyor da şimdi yani. Evli de olsan, flört de etsen acaba işte partnerim az önce neredeydi? Kiminle el tokalaştı? Kiminle yanak yanağa öpüştü? İşte kuafördeyse ya kuaförün işte manikürü yapan kız koronalıysa, işte erkek toplantıya gitmişti diyor düşünür kadın. Ulan acaba gerçek bir toplantı mıydı? Ne oldu orada? Veya bir iş toplantısı da gerçekten varsa el tokalaştı mı? Biriyle öpüştü mü? Koronalı biriyle temas etti mi diye paranoya içinde herkes. Çünkü görüyorsunuz işte çok ünlüler de oluyor.
Çok ünlü insanlar şakır şakır koronavirüsünden muzdarip olmaya başladı. Bu yüzden koronadan sonra seks de kolay değil. Fakat bakın Çinliler çaresi bulmuşlar. Özel bir giysi yapmışlar. Kısa bir şey göstereceğim. Aslında uzun videosu var ama terbiyem buna müsait değil. O yüzden kısa bir şeyle idare edin. Görüyorsunuz işte. Böyle. Artık dünya böyle. Sevişmelerin sistemi, biçimi bile, içeriği bile değişti. Bu arada korona ve seks derken ilginç bir video yayınlandı geçenlerde. Bilmiyorum gördünüz mü? Fenerbahçeli Max Kruse bir manzara çekiyor. Kabataş gibi bir yerde tepede. Ondan sonra manzarayı çekerken arkadan sesler geliyor.
Ya cumartesi günü kutlayacağız. Korona olmayan iki tane bayan var. Gel.
İki tane adam yanında mı yan masada mı anlayamıyoruz tabii. Abi diyor iki tane korona olmayan bayan var diyor. Birini pazarlıyor. Yani Kruse'yi mi pazarlıyorlar? Kruse'nin yanındakileri mi söylüyorlar? Ulan nereden emin oluyorsun koronasız olduğunu? Kitiyle mi geziyor kadınlar yanında sürekli? Bakın şş, şş, işte bende korona yok görüyorsunuz. Var mı böyle bir şey? Mümkün mü? Yani anlamak o kadar zor ki. Anlatacağım size, öyle kolay değil o testlere ulaşmak falan filan. Tabii bu kabak Kruse'nin başına patlar. Söyleyeyim şimdiden. Ama Allah'tan artık maçlar seyircisiz oynanacak. O yüzden seyirci ortada yok. Küfür yiyecekse Kruse yiyemez. Ama işte tabii bu da bir sorun. Biliyorsunuz bir karar alındı. Maçlar seyircisiz olacak. İyi de biz kime küfür edeceğiz? Değil mi? Maç olur da küfür olmaz mı? Yani bu yüzden Futbol Federasyonu'nun bir SMS hattı açması lazım. Eğer Fenerbahçeliysen i nokta nokta hakem yaz, 3567'ye gönder. Cırt basacaksın. Böylece küfürünü etmiş olmanın rahatlığıyla maçı izlemeye devam edeceksin. Hiç edilmese daha iyi tabii de ama çok sıkışırsanız en azından SMS yolu açık olsun. Tabii bunların hepsi bir önlem. Bu önlemde Naomi çıldırmış durumda. Naomi Campbell biliyorsunuz bir ara ben de aşıktım. Hatta bana resim göndermişti. Kendini böyle bir tulumun içine sokmuş. Böyle elinde dezenfektanlar falan uçağa binmiş. Her tarafı önce dezenfekte ediyor, kemerleri yıkıyor falan filan. Böyle oturuyor yerine. Çok matrak geldi Naomi ama haklı. Bir sürü ünlü görüyorsunuz işte. Tom Hanks'ler, işte Kanada Başbakanı'nın karısı, ünlü bir basketbolcu. Hepsi koronavirüsünü kaptılar bir şekilde. O yüzden bence ünlü ünsüz herkesin dikkat etmesi lazım diyelim bir kere. Ama Türkiye'de bayram eden bir kesim var. Kim biliyor musunuz? Kolonya üreticileri. Bakın koronadan sonra kolonya üreticileri. Ya değil mi? Gördünüz. Şu anda 3 şişe kolonya 700 liraya falan satıyorlarmış. Biliyor musunuz? Kara borsada bazı yerlerde. Ne yapsın insanlar? Çaresiz. Herkes benim kadar tedbirli değil. Bakın daha ilk Çin'de belirtiler çıkmaya başladığında Tahtakale'de geziyordum. Ama bir yandan Çin'den ölüm haberleri gelmeye başladı.
Ben işte Tahtakale'yi gezmenin faydaları. Ben her hafta giderim. 2 haftada bir giderim. Orada dostlarım var, arkadaşlarım var, esnaf var. Çay içerim, sohbet ederim. Ekonomiyi onlardan öğrenmeye, siyaseti onlardan öğrenmeye çalışırım. Onlarla konuşurken bir eczaneye girdim. Dedim ki ya maske var mı? Var abi dedi, dolu var dedi. Ben bir paket aldım, ne olur ne olmaz. Sonra kolonya satan arkadaşlarım var. Onlara gittim. Dedim ki ya ben biraz da kolonya alayım. 2-3 bidon aldım. Ben çok zenginim bu arada, biliyor musunuz? 3 bidon kolonyam var. Evet. Hatta geçenlerde Twitter'a bir şey koydum. Gördünüz mü bilmiyorum. Apartmanla takas edeceğim. Veya iyi bir otomobille takas edeceğim ama Bentley'den aşağısı kurtarmaz ona göre. Ulan şimdi böyle dedim, millet evi yağmalayacak ha. Yok yok, bir bidon var, bir bidon. Vallahi yok, bir bidon. Yani az bir şey. Zaten dün kullandık, bitti. Tabii bu arada iyi haberim ve kötü haberim var korona ile ilgili. Kötü haber, iyileşenlere oranla ölümlerin oranı %1 oranında arttı. Ama bu çok önemli, çok değerli bir veri değil. Çünkü Avrupa'da başlayan yaygının zaten bunu arttırması bekleniyordu. İnşallah bu sınırlarda kalır. %1'lik bir şey çok önemli değil. Yani iyileşenlere oranla ölenlerin oranı daha da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Avrupa tedbirini alıyor artık. Onu görüyoruz. Zaten iyi haber de buydu. İtalya'da önümüzdeki günler içerisinde yakalanma oranının çok azalacağını düşünüyorum. Çünkü İtalya bir şekilde tedbirini aldı. Herkes evine kapattı ve doğru yapıyor. Sanıyorum Almanya ve Fransa'da sıkı tedbirler alacaklar. Biz de alıyoruz işte. Yani şimdi devlet çok doğru şeyler yaptı başından beri ama emin olmadığım birkaç şey var. Bir, yeteri kadar kitimiz var mı? Bir de bu kitler 4-5 günde ancak geri dönüyorlar. 4-5 günde sonuç alınıyor. Oysa Kore'de şöyle bir şey varmış. Yani drive-thru gibi McDonald's'lar var yani, böyle arabayla giriyorsun, buradan siparişi veriyorsun. Arkaya dolandığında sana işte hamburgerini veriyorlar. Kore böyle bir sistem kurmuş otoyolların kenarında, şehrin çeşitli yerlerine. Arabanla giderken bile ulan başım ağrıyor, acaba ateşim de var, bende bir şey olabilir mi deyip giriyorsun. Senden bırt diye biri geliyor, kanını alıyor. Arabayla arkaya dönene kadar sonucunu veriyorlarmış. Dolayısıyla herkes çok rahat. Şimdi hepimiz korkuyoruz. Havalar da kötü. Bir iyi gidiyor, bir kötü gidiyor, bir açıyor falan. Herkesin soğuk algınlığına maruz kalma ihtimali var. Her soğuk algınlığı da benzer semptomlar gösteriyor. Öksürüyorsunuz, tıksırıyorsunuz, işte ateşiniz çıkıyor falan. Acaba korona mıyım? Hastaneye gitseniz orada gerçekten koronalardan kapma ihtimaliniz de var belki. Korkuyorsunuz. Bence mesela bu testlerin evlerde yapılması lazım. Açacaksınız telefon, bir ekip gelecek, cırt alacak evinizdeyken. Alır sonra adres adres. Sonra eğer varsa zaten seni bir özel ekip gelip evi karantinaya alacak, ailelik karantinaya alacak. Sanki önlemenin en kolay yolu bu. Çünkü İstanbul'da birkaç hastanede var. İşte İzmir'de yeni kuruluyormuş. İşte birçok Anadolu'nun kentinde bir liste yayınlandı. Biraz daha yaygınlaştı. Bunun daha kolaylaştırılması, yani bu testin varsa eğer böyle bir test ve ucuzsa yaygınlaştırılması gerekiyor. Yani gerekirse özel hastanelerde, küçük sağlık merkezlerinde bile kolaylıkla yapılabilmeli. Bu virüslerin hepsinin kaynağı Asya ve Doğu Asya.
Ben bir süredir gitmiyorum. Bunun nedeni var. Çünkü ben oradan bir virüs kaptım. Diyeceksiniz nasıl kaptın, anlatayım. Yıllar önce ben bir sürü yeri gördüm. Dedim ki bir de Bali'yi göreyim ya. Bali güzel. Çoluk çocuk toplandık. Hadi dedik Bali'ye gidiyoruz. Atladık uçağa, Singapur'da 2-3 gün. Oradan da Bali'ye geçeceğiz falan filan. Ve tabii komik de bir şey oldu. O sırada radikal dinci teröristler otelleri basıyorlar. Fakat hani Singapur, Bali falan derken bir baktım lan Bali'de bundan 5-6 sene önce radikal dinci bir örgüt bir tane diskoyu patlatmış. Allah dedim lan biz nereye gidiyoruz? Yani Singapur'da da otelde oturuyorum. Bir televizyon seyrederken lobide CNN'de altyazı geçmeye başladı. Endonezya'ya tehdit radikal dinci örgütlerden. İşte sizin otellerinizi basarız, turizminizi yok ederiz diye. Ben de gittiğim yer Bali, Endonezya. Lan dedim Allah yandım ben zaten pimpirikli adamım. Böyle büyük bir panik içinde indik havaalanı, gayet de normal güzel böyle insanlar. Gittik otele. Otele tam geldik abicim. Kapıda bir zırhlı askeri araç. Otel zaten Amerikan oteli, bir zincir. Intercontinental. Ulan dedim eyvah tamam sıçtık yani. Burası gerçekten berbat bir yer. Nereye tatile geldik? Hemen planlar yapıldı. Dedim ki kesinlikle sahilde güneşlenmek yok. Otelin böyle havuzun arkasında bir yer buldum. En dedim burası eğer, çünkü denizden saldırılar oluyor hep. Denizden botlarla gelip sahili tarayıp gidiyorlar. O yüzden dedim sahilde güneşlenmeyeceksiniz. Arkalarda bir yerde olacaksınız. Sahile denize girilecek ve hemen buraya girilecek falan filan. Böyle birkaç gün geçti. Güzel de bir tatildi. Sonra çıktık, alıştık tabii. İşte yemekler yedik. Pis, pis. O bir gerçek, pis yani. Nereye giderseniz gidin. Bali, masaj falan filan ama sokaklar pis. Otel çok temiz tamam ama iki adım kumsal halka açık. İki adım sağa, iki adım sola gidiyorsunuz. Bambaşka bir dünya var. O yüzden de inşallah mikrop kapmam dedim burada. Bana kalırsa kaptım. Çünkü Türkiye'ye gelir gelmez bir akciğer ağrısı böyle buramda. Müthiş bir ağrıyla. Allah'ım uyuyamıyorum, sancı bıçak batırırlar gibi falan filan. Bir sürü doktorlara gittim. Oraya gittim, buraya gittim. Nedenini de bulamıyorlar. Çünkü böyleymiş. Eğer akciğerde su toplanırsa 3 nedeni var. 1. Zatürresin. 2. Kansersin. 3. Hiçbir şeyin yok. Evet, çok ilginç. Bir tane seçeneklerden biri hiçbir şeyin yok. Şimdi kansere bakıyorlar. Bütün doktorlar önce kansere hücum etti. Çünkü zatürreden bir şey çıkmadı. Ama sigara içmiyorum, migara içmiyorum. Ailede kanser öyküsü yok. Akciğer kanseri öyküsü yok. Hiçbir şey yok. Bulamıyorlar da nedenini. Arıyorlar ama acayip arıyorlar. İşte Mustafa Ereler vardı. Nilüfer Hanım vardı. Onların aralarında gidip geliyorum ben. Ne olacak, ne olacak diye. Şimdi ikisi de anlaşamıyor. Biri diyor ki biyopsi yapmamız lazım. Öbürü de diyor ki ya sen uçakta emboli atmış olabilir diyor. Ama embolinin işareti de yok. Kanserin de işareti yok ama biyopsi diyorlar, mutlaka yapalım. Girelim bir ameliyat oda. Ben de hiç ameliyat istemiyorum. Biyopsi yapalım, girelim ve parçalayalım diyorlar. Allah'ım ben ne yapacağım, ne edeceğim derken bu operasyonu yapacak olan doktorla tanıştım. Alper Toker.
Robotik cerrahların da başkanıydı bir ara. Dünya çapında bana kalırsa. Çok değerli bir cerrah. Gittim ona, dedim ki ya ben ne yapacağım? Ben götürdüm de bütün testler, tahliller, böyle bir dosya olmuş, tamam mı? Baktı baktı, dedi ki ya muhtemelen kanser değilsin ama yine de bakmamız lazım. Nedir ne değildir diye. İşte bunun ikisi de arkadaşım dedi. Şeylerini kırmayalım. Akciğerinde su var, evet görünüyor. Sen dedi birinin gönlü olsun, 10-15 gün ilaç al. Sonra gel sana biyopsi yapalım. Böyle ikisini de dedi olsun. İyi dedik, gittim ben. Biraz ilaç aldım 20 gün falan. Sonra günler alındı, münler alındı. Hastaneye yattım. Florence Nightingale Şişli'ye. Ondan sonra damar yolları açıldı. Bakın ha, yani artık gideceğim 15 dakika sonra. Önlükler giyildi, tersten bağlandı. Kesip biçecekler. Tam öyleyken Alper Toker geldi. Dedi ki ya bir dinleyeyim seni dedi. Sırtını dinleyeyim dedi. Tok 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 pıt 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 var yani böyle bakılan. Baktı baktı dedi ki Gani Bey hiçbir şey yok dedi. O nasıl yok? Hiç su mu görmüyorum dedi. Bir dedi tomografi çektirsene hemen. İndim aşağı, tomografi çektirdim. Tomografi çekenler bayram ediyorlar. Yaşasın, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok diye. Çıktım yukarı, baktılar sonuçlara. Bunu dedi bir kurulla değerlendireceğim ama bana kalırsa evine git dedi. Halbuki ameliyat yapsa kim ne diyecek? Ama dürüst doktorlar var işte Türkiye'de gerçekten. O gün inandım ki Türk hekimleri çok değerli gerçekten. Git evine dedi. Yok bir şey. Ya ben de şimdi şey paniği içindeyim. Ya kansersen beni evime gönderiyorsun. Hemen sordum tabii bunu. Sormaz mıyım? Dedim ki ya Alper Bey ben gidiyorum ama ya kansersem? Dedi ki bak bir şey söyleyeyim dedi. Ben oraya baksam da bir şey değişmeyecek dedi. Eğer kansersen 15 ay sonra hatta dedi yani. Yok bunun çaresi. Allah Allah, öyle bir stres ki. Yani dedi değişmez dedi. Yani o kanserse. Kuşkulandıkları bir kanser türü çünkü 15 ayda maksimum götürüyor. Evet 60-70 ay oldu. Kim bilir ne kadar geçti hatırlamıyorum. Çok şükür sağım. Çok şükür ki o gün o biyopsi gereksiz yere yapılmamış. Ve çok şükür ki Türkiye'de iyi doktorlar var. Sonra hep aklıma takıldı. Peki nedeni neydi? Bir virüs kapmış olabilirdim o Bali seyahatinde. Sonra doktorlarımla hatta bu videoyu çekmeden önce aradım. Dedim ki olabilir mi? Vallahi olabilir dediler. Yani bir virüs bunu yapabilir. O günden sonra bir daha Uzak Doğu'yu sildim defterden. Yani dedim ki Ankara'nın dikmeni, bir daha Uzak Doğu'ya gidersem nokta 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 nokta. Gerisini siz tamamlayın. Bu arada tabii bela bitmiyor. Göktaşı'yla karşı karşıyayız. Göktaşı diye bir belamız var. Göktaşı da biz konuşuyorduk geçenlerde. Bu sefer de bir çekirge istilası. Suriye ve Irak'tan bir çekirge istilası bekleniyor. Ya Rabbi. Bunu da duyunca aklıma Şafak Sezer geldi. Diyeceksiniz ki ne alaka? Yıllar önce Baskül Ailesi diye bir dizi çekiyoruz. Şafak Sezer oynuyor. Bir gün geldi dedi ki abi dedi ben dedi çekirge dansı yapayım mı? Çok güzel yaparım. Ne oğlum o dedim. İşte abi dedi böyle çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim. Çayıra çayıra. Ulan baktım tamam bu çok komik. Dedim ki yapsana bunu dizide. Kapıcıyı oynuyordu Şafak. Ve yapmaya başladı. O kadar çok tutuldu ki, o kadar çok sevildi ki. O günden sonra çekirge dansı zaten patladı gitti Türkiye'de. Bunun müsebbibi Şafak Sezer'dir. Zaman zaman kızsam da çok severim Şafak Sezer'i. Bizim yüzümüzü o da güldürmüştür yıllarca.
Umarım bu videoya rağmen bu videoyu izlediğiniz günlerde başınızda büyük bir dert yoktur. Korona size uğramamıştır. Yüzünüz gülüyordur. Hep öyle kalsın. Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın. Hoşçakalın.